Bir ülkeyi bombalamanıza gerek yoktur ilk diliyle müziğini alın diyor. Müziğimizin ben öyle yine iyi niyetle bakıyorum. Bu da bir geçicidir. Duygu yok. Ahlaksızca bir şeyler anlatabildim. Bunun halk müziği veyahut da sanat müziği bunu bir yere koyamazsınız zaten. Koyamazsın. Onu onun karakterinde, onun huyunda olan insanlar dinler. Bu tenkide açığım. Gelsin yorum da yapalım. Çiçekler içinde menevşe baştır, güzeli gösteren gözüyle kaştır. Akşam oldu hüzünlendim yine ben. Veyahut da Aşık Veysel'in uzun ince bir yoldayım. Benim sadık yarım Karatop. Bu türkülere bir girsinler bakayım. Son dönemlerde işte bir düetler falan yapılıyor. Bilmem neler falan. Onun adını zikretmek dahi istemiyorum. Kardeşim şimdiye kadar sen neysen öyle kal. Nasıl sevilmişsen öyle kal. Bir başkaları halk müziğine, sanat müziğine ihanet ediyorsa sen yapma. Ben şahsen öyle bir şeyde istersen tıklası milyonlar umurumda değil. Sel gider, kum kalır. Bakın parça güzel olur, şarkı güzel olur, saygı duyarım. Ama ne ucu belli ne gerisi belli. Şarjım mı yoktu, telefon cevap vermedin, perdeyi de kapatmışsın. Böyle aptal aptal bir sözler var mı ya?